Yamanlar'ın bir çöp tesisi yapılması ile ilgili süreç tamamlanmış bir süreç değil. Orada bir devlet su işleri raporuna göre 6 tane kuyu açıp o kuyulardaki suyu çekmeniz lazım. Şu anda kamulaştırılmamış bir özel mülkiyet alanları var orada. Epeyce çok sayıda alan. Onların da kamulaştırmaları lazım. Bu süreç bizden önceki dönemde durmuş bir süreç. İyi bir alan olmadığına dair düşünce nedeniyle ilerletilmemiş bir süreç. Buna karşılık Menderes'te aslında gerçekten çevreye rahatsızlık vermeyecek, şartlar açısından çok daha uygun bir alanda bir başka çöp bertaraf tesisi var, projesi var. Ve öyle bir proje ki bu, ihalesi de yapılmış. Aslında her şeyle hazır. Sadece bir ÇED süreci var yürütülmesi gereken. Orada Tarım Bakanlığı'ndan bir olumsuz görüş verildiği için o süreç durmuş durumda. Benim başından beri söylediğim şey şu. Yani bir şeyi doğru düzgün anlatmazsanız insanlar birilerinin söylediği yalanlara inanıp kötü bir şey olacağını düşünüyor. Menderes'te de bu yaşandı. Geçen dönem Menderes'te çöp tesisi konusu konuşulurken Menderesler zannetti ki buraya yapılan tesis değil bir depolama alanı. Halbuki öyle değil. Yani bu tür tesisler dünyanın her yerinde var. Zaten yerleşim yerinden de uzak. Buraya gelen çöp anında bir işleme tabi tutuluyor ve bertaraf ediliyor. Yani o yüzden aslında çevreye zarar veren bir tesis değil. Türkiye'nin her yerinde başka belediyelerin benzer bir sürü tesisi var. Bizde de olmak zorunda. Yani bir yer olmazsa başka bir yerde bu kurulacak. Neticede fizibilite açısından Yamanlar çok uygun değilken, Menderes de çok uygunken bu iş işte AK Partili siyasetçilerin insanlara yanlış şeyler söylediği o algı çalışmalarıyla böyle kötü bir noktaya gelmiş durumda. Ama bu şehrin çöp sorunu var ya, çözülmesi gerekiyor. Bizim bir talebimiz oldu. Buna cevap verilmesini bekliyoruz. O da şudur. İzmir-Manisa sınırında Çaltı bölgesinde Manisa'nın çöp tesisinin hemen bitişiğinde bir çöp tesisi yapmak için başvurumuz var. Bu başvuru ile ilgili olarak bize olumlu cevap verilmesi lazım. Olumlu cevap verilmemesi için hiçbir neden yok. İnsanları gaza getireceklerine, bu şehrin gerçekten sorunu var, ona sahip çıksınlar. Şu talep ettiğimiz yerle ilgili onay verilmesini sağlasınlar. Ben bunu devletimizin en üst kademelerine kadar gidip gerekirse yüz yüze konuşarak anlatacağım. Bir polemik içerisinde konuşulmasın değil de biraz bilimsel gerçekler ışığında konuşulmasını isterim bu konunun. Hani şöyle, sünger kent denilen anlayışta şu var. Şehrin Genellikle biliyorsunuz hani beton, asfalt filan kaplı alanlarında toprağın yağmur suyunu emmemesi nedeniyle yağmurla yağan suyun kaybı var. Bu kaybı gidermek için yapılan bir iş Süngerkent. Ben Süngerkent konusunu uzun yıllardır bireysel olarak bilen, çalışan, aslında bununla ilgili Karşıyaka'da Karşıyaka Kent Ormanı projesinde çok enteresan şeyler yapmış bir belediye başkanıyım. İşin gerçeği o ki sanıldığı kadar alakasız değilim. Tam tersine sanıldığından çok daha fazla bilgim olan bir konu. Bir önceki dönemde bir mühendis arkadaşımızın başkanlığında bir ekip Süngerkent diye bir iş başlattı. Doğru. Yapılan iki şey oldu. Bir tanesi çatılardan yağmur suyunu toplamakla ilgili bir çalışma yapıldı. Bunun için mavi renkli su depoları imal edildi ve bunlar isteyenlere verildi. Ancak çatıdan su toplamayla ilgili iş suyun deposunun konacağı yerden sağlıklı bir şekilde çatıdan su toplamak için gereken o altyapı ihtiyaçlarına ve yağmur yağdığı mevsimde toplanan o birkaç tonluk suyun saklanması ile ilgili zorluklara kadar değişik zorlukları olan bir iştir. Dolayısıyla zannedildiği kadar kurtarıcı değil ve sayıca, yani İzmir ölçeğine oranla çok küçük sayıda yağmur suyu toplama deposu dağıtılabilmiş. Öyle ki kalan depoları biz çiftçilere dağıtmak zorunda kaldık. Depoların çoğu dağıtılmamış vaziyetteydi. Çatıya yağan yağmurun suyunun toplanması çalışmasıydı Süngerkent adı altında. Buna saygı duyuyorum ama pratikte zannedildiği kadar önemli sonuçları yok. Yani toplanan bütün yağmur suyunu toplasak muhtemelen büyükçe bir havuzu dolduracak kadar ancak suyumuz olur. Ama yağmur suyu toplandıktan sonra yağmursuz mevsime girildiğinde çok kısa zamanda bitiyor ve yeni bir yağmur yağmadıkça da oradan bir kaynak elde edilemiyor. Doğanın aslında yağmuru depoladığı yer, yeraltı su rezervleridir. Yani normal doğal yöntem yer altında suyun biriktiği yeraltı su rezervlerinin yağmur suyuyla buluşması lazım. Onun için toprağın suyu emme kapasitesini artıracak çalışmalar yapmak gerekiyor. Süngerkent projesi diye yapılan işin içerisinde bir tane yapıldı. Sadece <clears throat> küçük bir alanda toprak çukurlaştırıldı. Oradan suyun emilmesi sağlandı. Bunun devamı getirilebilirdi, doğrudur. Ama bizim problemimiz şu, bunlar yapılırken Yani sadece bazı örnekleri böyle sembolik olarak yapmış olmak için değil, bir üst ölçekli planla şehrin su geçirgen yüzeylerini artırarak yapılır bunlar. Dünyanın her yerinde böyledir. İzmir'de de böyle olacak. Dolayısıyla herhangi bir iyi yürüyen proje iptal edilmiş değil. Bugüne kadar ben iyi yapılan hiçbir şeyi durdurmadım. Tam tersine iyi yapılan şeyleri daha çok sahiplenerek, onları geliştirerek devam ettik. Ama bazı şeylerin sadece bir görünüş sağladığını ama işin özünde şehrin su problemini çözmekten çok uzak, buna karşılık yüksek maliyetli işler olduğunu görünce de onlara sahip çıkmadığımızı söyleyebilirim. Bundan sonra da bu anlayışımız devam edecek. Çünkü yapılan her işte bir para harcanıyor. Bu paranın sonucunda bize gelen faydanın gerçekten anlamlı olması lazım. İşe yarıyor olması lazım. Çünkü diğer türlüsü elimizdeki kaynakları israf etmek anlamına geliyor. Gerçek o ki yapılan iş İzmir'deki susuzluk problemini gidermekten çok uzak. Yani şu anda bir zam planımız yok. Toplu ulaşım biliyorsunuz zaten önemli ölçüde maliyetine göre çok daha düşük bilet fiyatlarıyla karşılanıyor. İzmir Türkiye'de toplu ulaşımın en çeşitlilik açısından zengin olduğu, en uygun fiyatlı olduğu şehir. Buca metromuz hızla yapılıyor. Yeni metro projelerimiz yolda. Buca metrosunu bir tarafta Gaziemir'deki fuar alanına kadar, diğer tarafta da aslında Körfez'in altından Karşıyaka'ya, Mavişehir'e kadar uzatmak gibi bir düşüncemiz var. Bununla ilgili görüşmelerimiz sürüyor. İlave proje çalışmalarımız sürüyor. Körfez'in altından geçen bir demir yolumuz olabilir. Ve bu demir yolu ta Karşıyaka'dan, Mavişehir'den Fuar İzmir'e, Gaziemir'e kadar gidebilir. Bununla ilgili çalışıyoruz. Bunları yapacağız arkadaşlar. İzmir'le beraber yapacağız. İzmir'den çok daha kötü durumda olan pek çok şehir var. Bugün kesintiler oluyorsa suyumuz işte Kasım'a, Aralık'a kadar yetsin diye oluyor. Bizim önümüzdeki yıllarda sorunlarımıza çözümler bulmamız lazım. Bir şehre su getirmekle yükümlü olan kurum devlet su işleridir. Bunu başımızdan iş atmak için söylemiyorum. Bugün biz bir kuyu açarken devlet su işlerinden izin alarak kuyu açıyoruz. Çeşme'de ve Tahtalı'da mesela kuyularla şeyleri besleyelim dedik, barajları. Devlet su işlerinden izin almak mümkün değil. Öyle görünüyor. O yüzden yapamıyoruz bunu mesela. %95'te olan bir tesisi bak bitirin, yazılar yazdık. Sözlü kaç defa konuştuk. Bitirmediler. Günü geldi, su sıkıntısı yaşanınca Mecburen açıklamak zorunda kaldık. Orada Karaburun Karareis'te bir baraj var. Çeşme'ye su temin edilsin diye yapılmış bir baraj. Ama bağlantı ile ilgili küçücük bir kısmı bitmediği için, bitirilmediği için, aylardır hiçbir şey yapılmadığı için bugün bu sıkıntı yaşanıyor. Devlet su işleri burada üzerine düşeni yapmadı, ihmal etti yani. Hatta biz yapalım dedik, ona da izin vermediler. Bunların yazışmaları var. İzmir'e suyu bulmak ve getirmekle yükümlü olan kurum devlet su işleri. Bununla ilgili yapılmış planlar zaten belli. İzmir'de yerüstü suları yok, yeterli. İzmir'e komşu alanlardan, bölge havzalarından yapılacak barajlarla İzmir'e su getirilecek. Buna Gördes, Balıkesir civarında 3 tane baraj yaparak bu sorunu çözmeyle ilgili bir master plan yıllar önce yapılmış durumda. En kısa zamanda yapmaları gerekiyor. Ondan sonra su sorunu çözülür. Bu çözülmezse İZSU'nun İzmir sınırları içinde yapabileceği bir şey yok. Türkiye'de en problemli şehir değil İzmir yani, bunu bilsin herkes. Bir ay sonra hiç suyu kalmayacak olan şehirler var. Oralarda CHP'li belediyeler yok. AK Partili belediyeler var. Ama hepimizin dileği tabii ülkemizin hiçbir yerinde susuzluk yaşanmasın. Onun için yağmurların bir an önce yağmasını bekleriz, umuyoruz. Orta ve uzun vadede deniz suyunu arıtma ile ilgili de çalışmamız aslında son bir yıldır devam ediyor. Onunla ilgili de tesislerimiz olacak. Ama henüz aslında o aşamalardan daha iyi durumdayız. Sadece özellikle şu tarımda vahşi sulamayla harcanan suyun ya da çok su tüketen ürün ekme alışkanlığının değişmesi lazım. Yani bunlar değişirse İzmir'e daha epey uzun süre yetecek su kaynaklarına sahibiz.